Fatih. Doğrudan doğruya garaja doğru gitti.
Gol atamadı. Gol atamadı.
İstasyona gitti. <laughs> Top istasyona gitti. Başakşehir. Ace geldi.
Bir voleybol.
Tam kapat.
<laughs> Kanka bu ne oluyor?
O yanlış oldu kanka.
Blok olmadı ki. Bir. Sardes'in ezici üstünlüğü devam ediyor. Gürkan arkayı gördü ama Berfin yenemez öyle.
Haydi Sabri!
Sabri! Çiğdem bile. <laughs> Nisa orada Gürkan çok geriye. Rıdvan. Emine'den inanılmaz sayı.
File var.
File. Bravo. File temasından. Basit hata.
Monster block. Yok yok.
Monster blok. Fark on bire çıktı.
Ne yaptım be?
Ay, işte Rıdvan öyle olmaz böyle olur dedi.
Üüüü.
Super Spike.
Penaltı attı ya. Penaltı gibi.
Kalecisiz penaltı bu.
YouTube Premium avantajlarını vereyim mi?
Tamam.
Alın ya.
Tamam.
Size yetmiş dokuz doksana yararlanabilir.
Benim elli dokuz doksan.
Ya.
Biz arada reklam giriyoruz. Ondan oradan kazanıyoruz zaten.
Bu videoda ürün yerleştirme vardı.
Siz de videolarınızı kesintisiz bir şekilde izlemek isterseniz YouTube Premium'a üye olarak kesintisiz videonun
Ercan'ın tadını çıkartın.
Ama koş kız.
Oo.
Berfin'e bak, şeye koşuyor.
Ya oradan orada.
O kadar yalandan koşuyor ki. Diyor dede bir şey olmaz.
Aylar sonra ilk sayıları geliyor
At abi at.
Piknikte
Redford'un.
Azıcık koş yani.
koşarsın ya.
Vur o topa değil mi yani?
Piknikte böyle koşarsın yalandan.
Aynen aynen.
Kanka ne yapıyorsun
Aynen.
Almayacağım da koşayım hani değil mi?
sen?
Şimdi.
Bir voleybol.
<laughs> Rıdvan. Sabri abi. Aman tanrım. Kendi de inanamadı.
Alican niye yok ki?
Çiğdem.
Yani yenecek yemesinler böyle.
Faul oldu. Rıdvan. Emine. Emine ne çalıştı? Aysunlar.
Üü.
Aysun. Kendi bile inanamadı.
Taç var.
Fatih.
Ya Sabri sakin ol bir ya.
Blok yok.
Hocam blok blok devam.
Ya atma artık arkaya.
Aa, içeri atsana ya.
O normalde blok olmaz.
Olmaz, blok olmaz.
Blok olmaz. Değil.
Blok değil normal.
Aynen blok olmaz o.
Ya Türkiye aynı olayı yaşadık mı?
Aynen.
Farkı ona düşürdü. Network.
Fark olmaz.
Rıdvan. Aysun bir sinir. Oo, dublaja iyi geldi.
Netforce arka arkaya üç sıra aldı. Fark dokuza düştü. Çiğdem etkili servis. Ace geldi.
Mola al gari.
Çiğdem yaklaştılar. Fark sekize düştü.
Maçtan sonra şu
Başka.
Rıdvan.
Ya Sabri hadi gari.
Hadi burada oğlum, hadi. Siz de bu videoyu kesintisiz bir şekilde izlemek isterseniz YouTube Premium'a üye olarak anın tadını çıkartabilirsiniz.
Berfin. İşte Aysun. Aysun etkili kullanıyorlar. Derken
Reklamı yok. Bu perşembe A yüz birde aldım. <laughs> Zeytinyağı iki yüz lira lan. İkili içersin. yüz yirmi dokuz lira yazıyor. Yalnız yetmiş dokuz doksan.
Gel. Sarıgöl gel buraya.
Soru gel.
Evet gel.
Tamam. Reklamlar sona erdi.
Bizim arkadakiler e, kaysa.
Kay bakalım. Dur dur oğlum, videoyu durdur lan.
Hoca! Daha değil, daha değil.
Sen servis mi?
reklam yok.
Video üç dakika olunca yaparız.
Oldu.
üç dakika oldu mu?
Biz bu
Bu perşembe A yüz birde aldın aldın.
Aldın aldın.
Aldın aldın günde. <laughs> Aldın aldın yoksa gitti.
Aldın aldın.
Bir kilo
Domates.
Haydi Emine!
ayçiçek yağı yalnızca yetmiş dokuz doksan.
Domatesin kilosu otuz dört.
Hayvanın kilosu.
Ya
Bravo!
İşte.
arkadaşlar maç aralarında böyle sayıya giderken reklam yapın. Durun ben şu an çekemiyorum. Bekle. Şimdi sayı oluyor ya. Olduktan sonra bekle.
Haydi Emine!
İşte takımın en en
Zaten Emine sabahtan beri servis atıyor.
Bravo be!
Aysun indirdi. Gürkan her zamanki gibi yumuşakça yukarı kaldırdı. Devamını izliyoruz ve pozisyon Sabri'nin servisi
File var. File.
Fileye beş metre geçti.
fileye teması görmedi. Hakem görmedi.
Hadi.
Oo.
Bravo!
Serdar fırtınasında.
Hadi İbo.
Bu cuma BİM'de domatesin kilosu otuz dört doksan, hayvanın kilosu
Neden öyle diyor?
Ya şimdi araları değerlendiriyordur.
on yedi yetmiş.
Ha, anladım. Reklam aldım.
Evet.
Ay mi getireceğiz?
Aynen. Reklam aldı, bir kilo domates gönderecekler.
Bravo!
Evet.
Bravo Emine!
Çok iyi servis.
Bravo!
Fatih aldı Sabri abi. Berfin işte Sabri.
Şimdi sendeyiz.
Ben de reklam alayım.
Bilmiyorum, al, almış olman lazım. Şu ana kadar almış olman lazımdı.
Aklıma reklam gelmedi. O kadar izlemiyorum ki.
Sarıgöl'ü falan öv. <laughs> Ha dur. Onu şey uzunda yapalım. Uzun arada.
Buradaki sigara telefonu bıraksana.
Ben Murat Bey peynirlerini alayım.
Tamam.
Az önce izledim tarifini.
Bu kaşar eski kaşar.
Mesela
Hangi kaşar?
Temas var, fileyi elledi.
File var.
Elledi.
bin dokuz yüz yirmi ikiden bu yana süre gelen bir lezzet.
Dur bekle.
Ama özellikle bin dokuz yüz yirmi ikiden beri gelen.
Aynen.
Aynen.
Eyvah.
Ne yapıyorsun ya? Abi bu kadar narin dokunamazsın
Ya.
Az kaldı, az kaldı. Geleyim bakın.
Vahap abi ya. Dur dur az kaldı beklem.
Dördüncü hata.
Ben düşüneyim ne yaptım. İstanbul'da bu
Kaç?
Aynen.
kaç para?
Kanka onun kaç gram o?
Ama kaçak olduğunu da belirtmen lazım.
Litresi kaç?
Ne?
Alması?
Kaçak olduğunu belirtmen lazım.
bin dokuz yüz doksan sıfır seksen sekiz sıfır seksen sekiz sıfır seksen sekiz doksan dokuz yüz mililitre işte.
Kaç litresi?
Neyse bin dokuz yüz doksan dokuz mu? iki bin değil.
Öh.
Değdi mi?
Abi ne yapıyorsunuz ya?
Sayı. Bravo! Set Sardes fırtınasının oluyor sevgili izleyenler.
Set, set.
Reklam kuşağına geçmeden önce tekrar.
Reklama geçtik şu an.
Murat Bey peynirleri.
Bu cuma abimde Tatlı termos sekiz yüz mililitre hacimli yalnızca ve yalnızca elli dolar. Bu ürünü kaçak almak isterseniz Mardin Kaçaklar sitesinde ulaşabilirsiniz.
Mardin Kaçakçılar Çarşısı.
Ay, reklama girme bir dakika.
Reklamlar.
Buradasın daha değil mi sen? Tamam yaparız.
Murat Bey peynirlerinde kaçınılmaz fırsat.
Bay bay.
bin dokuz yüz yirmi ikiden bu yana süregelen kaşar peynirleri bizlerde.
En iyi kaşar siz misiniz?
Abi alacağım.
Almak isterseniz yalnızca bin dokuz yüz yirmi iki T L. Özellikle yalnızca ve yalnızca bin dokuz yüz yirmi iki T L.
Allah cezanı vermesin.
Sen ne düşünüyorsun? Bak bana.
Peynirler hakkında mı, kaşarlar hakkında mı?
Evet.
Bu kaşar eski kaşar,
İki, iki hakkında.
<laughs> Bu kaşar işte.
bu kaşar.
Yani
Konuş hadi.
Abi o reklam.
yok, aklıma reklam gelmedi benim.
Abi sen.
Hayır nesi be?
Başlamış.
Dur bakayım bir, bunun şeyi yok ya.
Perşembe cepte şok.
Ee, sarı kız suları, boza, lezzetin adı.
Aynen aynen.
Ee, kadının tek adresi. Açıyorum. Sen sesini yap açarken kapak sesi.
Abi Türkçe.
Şimdi içmeyi de şey yapsın. Olmadı. O lıkır lıkır sesini alamadım. Arkadaşlar tam olmadı. Tekrar baştan. Bekle.
<laughs> Allah
Allah
Güzel.
cezanı.
cezanı vermesin.
Şimdi.
Şeyde Emine gibi topu vuramayabiliyor.
Aradım ben.
Bravo Emine!
Şu lıkır lıkır sesi alamadım.
Aynen.
Reklam kuşağı bitti.
Ha, dur.
Rakipten ace geldi. Aynen reklam atlayalım. <laughs> Reklam atlayalım.
Reklamlar.
İleri alıyorlar burada.
Reklam.
Parmaktan sonra yapsana.
Reklamdan sonra. <laughs> Yok lan o. Düdük çalmadan topa vurdu.
Ben bir telefon bakayım bak.
<laughs> Birlikte. Reklam mı?
Reklam.
Evet. Ha Blade. Blade var.
Abi olmaz. Sponsor olmuyor. Nasıl olmuyor ya?
Blade var orada.
Çok iyi maç. Bravo.
<laughs> Bir dakika reklam gelsin diye bakıyorum da ben.
Bravo Emine.
Bravo Emine!
Emine!
Bravo!
Yalandan bağırdın ki o kadar.
Çünkü Emine'ye yetişemedim.
Aynen. Biraz geç geç bağırdın.
Zaten Emine'nin hatırına geldim. O gün izleyemedim onu.
Hmm.
Oradan eve geçtik. Öyle dedim biraz izleyelim.
Ben bir de yalan gibi burada.
<laughs>
Şeyi söyle şeyi. O geçen popüler olan şarkı var ya.
Kanka bu reklam güzel.
Ne o?
Balık Peynir Dayı.
Ha.
<laughs> Tamam, daha güzel oldu.
Geldi sıkıldı. Gitse de babamın dükkanına gitsem dondurma satsam diyor.
<laughs> Oğlum bunlar ne yapıyor?
Oğlum beş bir lan.
Aynen ya.
Uzatmayın ya.
Uzatmayın ya gerçekten.
Haydi Sardes haydi.
Aysun etkili servislerinden birini daha vurdu. Berfin. Emine! Aman tanrım. O neydi? Berfin. Neyse topu geçirmeye başardı. Vahap. Bir güzel hareketle bir double check geldi. Değmedi. Rally bir sene uzadı.
Bravo Emine.
Aydın iyice kötüleşmiş ya.
Vahap.
Emine çok iyisin be.
Vahap'ın sert vuruşu.
Evet ay.
Topu çevirdiler. Lan Fatih'in yine bir hatası.
File.
Bu hatayı hep yapıyor.
Ellemesi gerekiyor ki. Ellemesi gerekiyor bence de.
Ellemese top geçiyordu. Hmm.
Yapar. Eee, aa geldi.
Bravo!
Aa. Arkadan öne geldi.
Kader yuf, Kader Yufka'nın da yapın reklamını.
Yok kanka ben şey yapacağım. Magnum bu sene iki tane Porsche veriyor. <laughs>
Cepte şok var. Clear şampuan çeşitleri üç yüz elli mililitre yüz elli dokuz lira yerine yalnızca yetmiş dokuz lira.
Vın vın.
<laughs>
Lun lun.
Ne oldu?
Evet. Bir e, time reklama gidiyoruz.
Hem şokta reklama geç ben
Evet. Şimdi reklamlar.
Bu cuma BİM'de Clear şampuanlar yüz elli dokuz T L yerine yalnızca yetmiş dokuz lira. En ucuzu BİM'de.
Öyle değil.
Kepek mi? Hiç sorun değil.
Kepekli ekmek. Kepekli ekmek. Satmıyoruz. Sağlıklı ürünlere karşıyız.
Ne olabilir?
Onu öyle yapmayacaktık.
Kanka.
Ben şu saçlarımı dağıtacaktım.
Kanka Magnum'a geç.
Sen dedik saçlarım mı karışıyor?
Magnum'a geç.
Clear. <laughs>
Bir daha bir daha bir daha başla.
Bir daha bir daha. Ben bu kadar ileri gideceğini düşünmüyordum.
Önce onda başlayacak. Onda. Önce ha, ben de başlayacak.
Hayır, sen de başlayacağım.
Sen söyle onu.
Arkadaşım arkadaşım ne oldu saçlarına?
Saçlarım mı kesildi?
Arkadaşım saçlarımda galiba fare var. Çıkartamıyorum.
Clear şampuanla bu mümkün.
Ne?
Clear şampuan.
Ne?
Yalnızca yetmiş dokuz lira.
Çok pahalı. <laughs> Daha ucuz yok mu? Şakir falan.
Duru var istiyor musun?
Sabunla yıkıyorum.
Duru el sabunlarından.
Bıktım sabunuyla. Bıktım sabunları. beş T L.
Ağlayacağım.
Ne güzel durmuş işte mango.
Çok güzel bir şey oldu ha, reklam oldu. Müthiş oldu. İnandırıcılık falan.
İşte clear yap bunu.
Clear at bunu direkt reklam olsun.
Yasaklanan reklam.
Yasaklanan clear reklamı.
Temas var Rıdvan. Ah Rıdvan ah. Değmesene. Oy.
Yare geliyor yare.
Butik kız gene gelmiş.
Hmm.
Bravo Rıdvan.
Bravo. Bravo.
Rıdvan tek başına aldı.
Şey oldu.
Rıdvan tek başına sayıları almaya devam ediyor. Sardes'in yeni kralı.
Haydi.
Kral Krezus'tan sonra. <laughs>
Aynen. Çok iyi.
Bravo Emine.
Emre!
Yetiştiler.
Bu kadar averaj yeter dedi.
Ayağa geçti, ayak geçti, ayak geçti.
Ayak geçti. Ayak nerede hoca, ayak? Aydın.
Oha.
Oo.
Oha.
Öyle bir şey var mı?
Takılmış şey.
Aydın. Gürkan nereye yaptı?
Çok on altı oynuyor.
Çok iyi.
Emine. Çok iyi gördü arkayı. Çiğdem.
Bravo.
altı altı.
Döndünüz döndünüz. Bir sayı daha haydi.
Çiğdem Çay e, top olmayınca çekiyor değil mi?
Tamam. Şimdi bütün gidiyorum sana bana bana. Beş, sekiz, beş.
Şey mi?
Reklama giriyoruz.
Hı?
Ee, vallahi bir saklamış. Evet.
Yani kamu spotu yapalım. <laughs>
Amazon Prime fırsatlarından yararlanmak artık çok kolay. Binden fazla içerik, dizi, film artık evinizde.
Onu ezberledin değil mi?
Amazon Prime
<laughs>
Ona da şey yapalım.
sadece on dokuz doksan.
Ona da klip çekelim Amazon'a.
Tamam, onu düşün hemen.
Ben diyeyim baba baba televizyonda bugün ne var?
Sen goril oyna.
<laughs> Sen dedi yavrum benim. Baba baba.
Dur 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 dur.
Ama tam role girmiştim.
Tamam hadi.
Dur bekle. Şimdi babacığım bugün bugün televizyonda ne var?
Bugün televizyonda bir şey yok kızım.
Neden babacığım, fakir miyiz yoksa biz?
Amazon Prime'ımız yok.
Ne kadardı?
Sen söyleyeceksin, çok pahalı diyeceksin. Ben sana onu getireceğim.
Hadi ama.
Cepte açıldı şu an.
Amazon Prime yalnızca on dokuz doksan. Sizlerle. Kaçırmayınız. Amazon Prime'a üye olun.
Teşekkürler.
Direkt reklam. Abi çok ucuza veriyoruz yalnız, olmaz böyle.
Reklamlar.
<laughs> Yapmayın.
Bravo.
Hey!
File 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 file.
Fileyi uçurdum.
Uçur.
Hocam file sallanıyor.
Hakem, hakem. Gürkan içeride. Bir tane sayı gitti fileden, hadi. Allah. Rek şeyde reklama girmeden önce gör, tamam mı?
Tamam.
Bunu var ya, Lidya Kroisos Kupası'nın şeyini atacağım, bu pozisyonu tekrarını.
Tamam.
Hakemler uyuyor diye.
Şey bak bu. YouTube Premium'la şeyden hemen önce.
<laughs>
Premium'u üçlüyorum ben biraz.
Öyle.
Oo.
Allah belanı. Ne yapıyor bu ya?
Rıdvan, ne yaptın sen Rıdvan? Rıdvan. Oo. Gürkan, Tayfun.
Evet.
Berfin uçtu.
Ben film atladı benden şimdi.
Berfin atladı. Artık atlayabiliyor.
Oo.
Subhanallah, ilk defa gören ben biraz.
Hakikaten. <laughs>
Yeah! Sardes Kupası'nın yeni sayısı.
Bravo. Hadi bitirin de gidelim.
Kral Krezus'tan sonra Sardes'in yeni kralı Rıdvan. <laughs> Artık. Hadi. Berfin işte bile.
Üf. Yes.
Değmedi, değmedi dedi. Değmedi. Bir de diyor, değmedi mi diyor bak.
Tadına bet.
Reklam mı?
Biraz.
Reklama girmeyelim aga.
Hadi gideceğim ben.
Tamam, YouTube Premium son.
Tamam. Bir dakika.
Aga sana çocuğu bırakacaksınız la lan.
Aynen on beş dakika sonra.
Biz saat.
Oğlum kaçta? Çeyrek geçe değil mi?
Çeyrek geçe.
Oo, hemen Emine! Bravo Emine!
Siz de bu videoyu kesintisiz bir şekilde izlemek isterseniz YouTube Premium'a üye olarak bizim çektiğimiz acıları çekmezseniz sevinirim. YouTube Premium yalnızca ve yalnızca doksan dokuz doksan.
Taner abinin yok.
Bu tarz içerikleri daha fazla görmek istiyorsanız İsmail Akkaya on altı
Ya da T R T Spor.
Bravo Sabri!
<laughs> on altı kanalını takip edip
Kapat gari ya Sabri.
Sabri ve arkadaşlarını görmek istiyorsanız YouTube Premium.
bildirimleri açıp kanala abone olmayı ve son
Aynen.
Değil mi?
videoya like atmayı unutmayın.
Ya ben sizi YouTube Premium.
Aynen.
Çok güzel bence.
Aynen.
<laughs>
Ben de YouTube Premium çekeyim lan. Haydi Emine!
Bitireyim mi? Tam on dokuzda bitireceğim.
Süper ama kesmen lazım bazı yerlerini.
Yok. Yok ya, gayet güzel.
Redvan.
Oldu oldu.